Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle birlikte bugün şeftali reçeli yapıyoruz. Benden tarifi çokça istendi, hatta yorumlarda da rica ettiniz. Ben de o yüzden bu videoyu çekme gereği duydum. Şimdi e, öncelikle şeftalileri yıkadım. Şöyle bir şey söyleyeyim. Şeftalilerinizin kabuğu soyulabiliyorsa, yani şöyle yaptığınızda hemen soyuluyorsa o zaman kabuklarını soyup da yapabilirsiniz reçeli. Ama ben e, şimdi kabuklarını soymayacağım. Hem de şeftalinin kabuğunun e, reçele verdiği o rengi çok seviyorum. Artı bir de kabuklarının lezzeti çok daha güzel oluyor reçelin içerisinde. O yüzden e, kesinlikle soymuyorum. Ama dediğim gibi kabuğu böyle yaptığınızda çıkan şeftali cinsi ise kullandığınız, o zaman kabuklarını soyarsanız daha da güzel olur. Çünkü e, onlar zaten ayrılacaktır piştikçe kabuğundan. Ama bunlar daha sert ve kabuğu birbirine yapışık. O yüzden ben e, şimdi bunların kabuğunu soymadan reçel yapacağım. Şöyle hemen başlıyorum. Öncelikle tabii ki de doğruyorum. Nasıl istediğiniz şekilde doğrayabilirsiniz ama ben bu şekilde doğruyorum. Şöyle gördüğünüz gibi. İsterseniz tahtanın üzerinde doğrayın. İsterseniz de bu şekilde daha pratik. Çok ince olmasın, çok kalın olmasın. Küçük parmağınız kadar olsa yeter. Yani bir santim olsun yeter. Şöyle. Onu da söyleyeyim. Az önce söylemedim. Burada iki kilo kadar şeftali var. Tam da iki kilo vardır. Kabuklarını da soymayacağım. Sadece çekirdeğini çıkartacağız. Öyle. Şekeri de ona göre ilave edeceğim. Genellikle her zaman bir kiloya bir kilo kadar da şeker ilave ediyorum. Evet, hepsini artık doğradım. Şimdi kalanını da şöyle tencereme koydum. Her zaman reçel yaptığınızda olabildiğince büyük tencere kullanın. Hele ki böyle ezilebilecek meyvelerde mutlaka geniş bir tencere kullanmanız gerekiyor. Özellikle söylemek istiyorum. Şöyle.
Şimdi iki kilo için tam da iki kilogram şeker kullanacağım. bir kilo şeker beş su bardağı kadar, toplamda on su bardağı kadar şeker ilave ediyorum. Evet, şeker ilavesini yaptım. Şimdi ne yapıyorum? Reçelimizi bu şekilde bekletiyorum. Birazcık şekerde kalması gerekiyor. Olabildiğince fazla bekletebilirsiniz. Ben e, sanırım üç dört saat kadar bekleteceğim. üç dört saatin sonunda hafiften dipli, dibi sulanmış olacak. O zaman artık pişirmeye alacağım. Reçelimiz hafiften altı ıslanmaya başladı. dört beş saat kadar süre geçti. Siz dediğim gibi daha fazla bekletebilirsiniz. Şöyle bayağı bir ıslanmış alt kısmı. Üstünde böyle göründüğüne bakmayın. Ben şimdi ne yapıyorum? Ocağı açıyorum hemen. Ocağı açtım. Şimdi reçelimizin içerisine bir su bardağı kadar su ilave ediyorum. Bunu ilave etmemin sebebi dediğim gibi az önce de kullandığım şeftaliler birazcık sert, çok fazla sulu değildi. O yüzden de birazcık su ilave ettim. Dibi tutmasın, yapışmasın, her ihtimale karşı bir bardak su ilave ediyorum. Eğer e, kullandığınız şeftali çok suluysa ilave etmeyebilirsiniz. Artı çok bekletince suyu da çok fazla çıkar. O zaman da e, dediğim gibi ilave etmeyebilirsiniz ama ben her ihtimale karşı bir su bardağı kadar su ilave ettim. Şimdi e, şeker eriyene kadar orta ateşte pişmeye bıraktım. Yavaş yavaş pişecek. Ben de size göstereceğim hemen. Ve artık reçelimiz kaynamaya başladı. Şu şekilde gördüğünüz gibi az önce de söylediğim gibi kabuklarıyla yapmamın nedeni şu güzel renginin çıkması. Siz de bu şekilde yaparsanız yani kabuklu çok daha güzel olacaktır. Hem rengi hem görüntüsü hem de tadı. Şimdi şöyle altlara doğru hafif karıştırıyorum. Reçel yaptığınızda çok fazla karıştırmayın. Meyveleriniz ezilmesin. Altta şeker var mı diye baktım. Yok. Gayet güzel erimiş ve pişmeye başlamış. Şimdi değil, köpüklerin üzerinden daha sonra alacağım. Şimdi şekerle karışık çünkü.
Ne yapıyorum? Burada daha önceden doğramış olduğum limonlar var. Yani limon kabuğu doğradım. İsterseniz ilave etmeyebilirsiniz. Sadece limon suyu yeter. Ama e, limon kabuğunun da reçelin içerisinde tadı e, çok güzel olacaktır piştikten sonra. O yüzden ben birçok e, reçelde bunu kullanıyorum. Siz de kullanabilirsiniz. Sadece e, limon suyunu da ilave edebilirsiniz. Burada bir yemek kaşığı kadar suyu var. Şimdi yine bu şekilde pişmeye bıraktım. Zaten rengi de değişmiş. Çok çabuk pişen bir reçel. O yüzden sürekli kontrolünüz altında olsun her zaman. Evet, reçelimiz kaynamaya devam ediyor. Uzun süredir kaynadı. Ortalama yirmi dakikadır kaynıyor. Şu şekilde üzerindeki köpükleri alıyorum hemen. Az önce de söylediğim gibi çok fazla karıştırmayalım. Reçelimiz ezilmesin meyveler içerisinde. Şu şekilde gördüğünüz gibi hala tane tane pişmesine biraz daha kalmış. Çok az var. Az sonra hazır olur. Gördüğünüz gibi meyveler pişmiş. Çok az kalmış. Suyu da artık koyulaşmaya başlamış. Şöyle. Evet arkadaşlar, artık reçelimiz tamamen kaynadı. Hazır oldu. Daha önce de söylemiştim. Sıcak reçel, reçel suyundan tırnağımın üzerine koyuyorum. Bu şekilde hareket ettiriyorum. Eğer akmıyorsa demek ki reçelimizin kıvamı olmuştur. Artık kaynatmamıza gerek yok. Böyle gördüğünüz gibi hiç akmıyor. Eğer akıyorsa birazcık daha kaynatacaksınız. Akmıyorsa demek ki reçelimiz artık olmuş. Şimdi üzerindeki köpükleri de hemen alıyorum. Şu şekilde. Ve ocağımızın altını kapatıyorum artık. Sıcak haliyle hemen kavanozlara dolduracağım. Gördüğünüz gibi hala hiç ezilmedi. Çünkü çok karıştırmadım. Eğer karıştırırsanız reçeliniz e, reçel olmaktan çıkıp marmelat olacaktır. Bunu mutlaka aklınızda bulundurun.
Evet arkadaşlar, şeftali reçelimiz hazır. Daha şu anda çok sıcak. Ee, şöyle göstereyim size nasıl tane tane oldu. Ee, şimdi kışlık için ayıracak, ayıracaklarımı kavanozlara yerleştireceğim. Daha sonra birazcık bırakıp onu size soğuk haliyle nasıl göründüğünü göstereceğim inşallah. Daha önce de söylediğim gibi kavanozlar temiz, sıcak suyla yıkanıp kurulanmış olmalı. İçerisinde hiç su damlası bile kalmış olmaması gerekiyor. Daha çok sıcak olduğu için ezilebilir diye şöyle yavaş yavaş koyuyorum. Size dikkat ederseniz, ne kadar ince davranırsanız meyvelere, reçele o kadar güzel çıkar. Güzel olur şöyle gördüğünüz gibi. Artık reçelleri kavanozlara koydum gördüğünüz gibi. Şimdi hemen temiz, daha önce kaynar suyla yıkadığım, kuruladığım kapaklarla kapatıyorum ağzını. Sıcakken kapatalım ki ağzına hiç hava çekmesin, üzeri kötü olmasın. Aslında reçel bozulmaz ama üst kısmında hava alırsa hafif küflenme oluşabilir. O, onun karşısına almak için de her zaman yeni kapat, kapak kullanmak gerekiyor. Şöyle kapattım. Reçelimiz servise hazırdır. Şöyle gördüğünüz gibi rengi de çok güzel oldu. Hem de tane tane kaldılar, ezilmediler. Şöyle kabuklarının tadı ekstradan güzel ve harika bir renk verdi gördüğünüz gibi. Sizlerle birlikte yine bir videolu tarifimin sonuna geldik. Lütfen beğeni bırakmayı, kanalıma abone olmayı, zil açmayı unutmayın. Bir sonraki tariflerimde görüşmek üzere. Sağ olun, sağlıcakla kalın.